Evet, hoş geldiniz.
Şoray ben, hoş bulduk.
Hoş bulduk. İzmit'e hoş geldiniz. Sizi aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz.
Hoş bulduk da sağ olun da İzmit'in göbeğinde bu sesin anlamı ne? Niye yani?
Evet, şöyle söyleyeyim. Ben Saraybahçe Belediye Başkanı Halil Yenice.
Öyle mi?
Evet. İzmit'imizin bu tarihi çınarlarının 97 adet tarihi çınarımız var. Bunlar anıtlar tarafından tescilli çınarlar. Bu çınarların üzerine yıllardan bu tarafa karga konar. Ağustos ayının 15'inde gelmeye başlarlar. Eylül'de gelişi tamamlanır. Şubat ayının 15'inde tekrar buradan ayrılırlar. Eylül-Şubat arasında ve Eylül-Mart arasında gökyüzü tamamen karga dolar.
Dolsun, zararı ne?
Bu kargalar dolduğu zaman buradan akşam saatinden sonra, gündüzleyin yoktur, akşam saatinden sonra bu yürüyüş yolunda yürüme imkanı yoktur. Vatandaşın üzerine karga bomba atar yukarıdan aşağıya. Biz öyle tabir ediyoruz. Bombalar bırakır.
Dışkısal bir bomba değil mi?
Evet, dışkısal bir bomba.
Gitsinler piyango bileti alsınlar denir yani.
Vallahi buradan geçip de konmayan piyango bileti alıyor bizde. <laughs> Konan değil, konmayan.
Yani ahalinin üzerine affedersiniz büyük abdestini yapıyor kargalar.
Konmayan piyango bileti alıyor. Evet, evet, aynen doğru.
Sıkıntı oluyor.
Sıkıntı oluyor. Bunun için biz bunlara bir ne yapalım diye araştırmalar yaptık.
Siz de böyle kovuyorsunuz onları, öyle mi?
Bu konuda Türkiye kamuoyuna sorduk. En sonunda bulmuş olduğumuz yöntem bu cihazlar.
Bu ne sesi bu?
Bu cihazları, şu anda yırtıcı bir kuş, atmaca sesi. İlk etapta o ötüyor. Sanki atmacalar gelmiş gibi. Bunu duyan kargalar böyle gökyüzünde daireler çizmeye başlıyorlar.
Tırsıyorlar.
Yakalanmış bir karganın sesini duyunca da ürküp kaçıyorlar.
Yani sözüm ona mahsus çıkan film icabı siz efekt olarak burada vahşi bir kuş varmış gibi.
Tabii, film icabı, evet. Evet. Hayvan, evet, evet.
Kargalar peki konmuyor mu artık?
O zaman tabii yani biz bundan yüzdesi yok, yok korkmayın, şimdi yok.
İnsanların üzerine
Şimdi gittiler zaten şu anda. Şu anda gittiler.
şu iki tane göbekli var orada da.
Şu anda onlar yaşlılar olanlar, artık kulağı duymayanlar, sağır olanlar. <laughs> Evet.
Sayın Başkanım, bunlar dinlemeyecekler bizi.
Yalnız şuna bir faydası var, saçı olmayanlara faydası var.
Öyle mi?
Evet. Saçı olmayanlar geçtikleri takdirde gübre sayesinde saçlanabiliyorlar.
Tamam. Buradayız biz, buradayız. Sabaha kadar. Canım söndürün şunu.
Evet, şimdi şurayı da gösterelim.
Söndürün de gelsin kargalar.
Şurayı da gösterelim. Bakın arkadaş bakabilir burada. Bu iki gün evvel yağmurda yıkanmış olmasına rağmen karga pisliğini görüyorsunuz, yoğunluğunu. Bu karga pisliğini bakın ufak ufak.
Bu mudur konamayanlar?
Evet.
Defolun gidin buradan.
Transit geçiyorlar.
Defol, atmaca var, atmaca. Peki hakikaten saç çıkarır mıymış kuş gübresi? Var mıymış ondan?
Esprisiydi o da.
Aman.
<laughs>
Ya öyle gerçekse biz bekleriz burada yani.
Esprisiydi o.
Gelsinler. Başımızın üstünde yerleri var. Tabii tabii. Sabaha kadar bekleriz. Canım geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Ne oldu?
Senin programda burayı organize edeceğiz diye, evet.
Affedersin. Ben bu numaraları yemem dedi karga.
Yani hiç yemem dedi.
O atmaca sesini bana yutturamazsın canım dedi benim. Bir de ne demişler?
Sayın Başkanım bunu kuru
Bak ne demişler. Bırak şimdi sen başkanı.
Bunlar Halit'ciğim,
temizlemesini Sayın Başkan'a vereceğiz. Kovamadıklarına göre değil mi yani?
bunlar sağır olanlar Halit'ciğim.
Bu sağır olan karga.
Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben memnun oldum. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Sağ olun.
Karnınız aç mı tok mu bilmiyorum.
Tok.
Bize misafir geleni biz doyurmadan uğurlamayız.
Aa, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Vallahi tok.
Balığımız var, pidemiz var.
Hadi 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 hadi.
Pide balık.
Süpürgesi saz olur.
Bu nedir?
Bu şeker ağda yapılmış vaziyette. Şimdi soğutma tezgahına döküyoruz. Burada soğuyacak kendi kendine. Ondan sonra pişmaniye çekmeye başlayacağız. 180.
Pişmaniyenin ham maddesi bu mudur efendim?
Ham maddesi bu. Şeker. 180 derece kaynamış vaziyette. Şimdi soğutma tezgahına döküyoruz.
Su ve şeker.
Evet, su ve şeker.
Peki bunun olup olmadığını nasıl anlıyorsunuz kıvamını?
Tabii bu şimdi kendi halinde sertleşiyor. Şu anda kıvamına geldi. Şimdi paşa arkadaş bunu ağıtma işlemi.
Nasıl anlıyorsunuz kıvamına geldiğini?
<laughs> Kıvamına geldiğini böyle çekiyoruz. Meslek sırrı. Her şeyi anlatmayalım yalnız.
Öyle mi?
Evet.
Vay. Bunun formülü, gizli bir formülü var mı?
Var tabii muhakkak. Her şeyi söyleriz ama püf noktasını söylemeyeceğiz. O da meslek sırrı.
Yapma, kayıt dışı olsun. Niye öyle gizli? Söylemeyeceğiz, paylaşmayız mesela. Ben öğrendim ama söylemeyeceğim yani. Söz verdim, söz verdim.
Söyle, tamam. Tamam, söz ver.
Müessesenin prensibi bu. Şimdi ne oluyor?
Şimdi pişmaniyeye hamurunu yediriyoruz. Burada yavaş yavaş bu unla yağ pişmiş, sanayi tipi tuzsuz margarin yağına yapılmış hamurdur.
Ne hamuru bu?
Bunu biraz daha pişirirsek un helvası haline gelir. Ama kıvamında bırakıyoruz. Şimdi pişmaniye bunu şeker ağdaya karıştırdığımız müddetçe şekerler birbirine yapışmayacak ve tel tel haline gelecek.
Tel tel açacağız.
Evet, tel tel açacağız insan.
Neye yarar bu pişmaniye?
Pişmaniye bir kere insanlara enerji verir, güç kuvvet verir. Çünkü üç besleyici ürün bir arada. Un, şeker, yağ. Bunlar biliyorsunuz insan vücuduna çok yararlı maddeler ve besleyici gücü vardır. Eskiden saraylarda kışın yapılırmış bu. Saraylarda padişahlara böyle gecelerin uzun olduğu dönemlerde değişik bir tatlı türü. Dünyada olmayan bir tatlı türü. Sadece ne İzmit'imize has bir özelliği var bunun.
Pişmaniye başka yerde yapılmaz mı?
Pişmaniyenin menbaı İzmit'tir. İzmit deyince akla pişmaniye gelir. Pişmaniye deyince İzmit gelir.
Her yerde yapılabilir tabii ki.
Bir de derler ki pişmaniyeyi yiyen bir pişman, yemeyen bin pişman.
Evet.
Neden efendim?
Şimdi pişmaniye yiyen bir pişman. Pişmaniyeyi biraz sonra onu size göstereceğiz ilerleyen dakikalarda. Çünkü pişmaniye yerken
Sizi anlamadım ki bulmaca mısınız? Pişmaniye ustasınız, anlamadım ki ben sizi.
evet, evet, evet.
Habire az sonra az sonra.
Evet, az sonra. Az sonra reklamlarda çekeceğiz.
Değil mi? Az sonra. Az sonra. Biz bulaşabilir miyiz bu işe?
Tabii, ulaşabiliriz.
Ne yapacağız?
Şimdi çekeceğiz böyle.
Çekeceğiz.
Evet. Hayır, ellerinize bir dikkat edin. Çünkü sonra af baf bağırmak falan yok. Yarıda bırakıp kaçmak da yok.
Sıcak bu.
Evet, sıcak.
Uf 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 uf.
Sıcak.
Çok sıcak bu.
Çok sıcak tabii ki.
Siz onun için mi bulaşmıyorsunuz bu işe?
Evet, ben onun için bulaşmıyorum.
Hakikaten çok sıcak.
Şöyle şöyle kenarlardan tutun.
Pişmaniyeyi yerken bunu yapan ustalara bir dua gönderin. Bir Allah razı olsun deyin. Pişmaniyenin fiyatını da çok bulanlara sakın denemeyin diyorum. Boş verin. Kaç paraysa kaç para. Alın afiyetle yiyin. Yapmaya kalkmayın. Hakikaten zor. Elleriniz yanıyor. Böyle tel tel oldu değil mi?
Tel tel oldu, evet.
Neyse bir tutulur hale gelmiş.
Evet, şu anda tutabiliyorsunuz yani.
Yani yine çok sıcak. Yani normalde eliniz yanar. Ama hadi neyse az önceki kızgınlığın yanında.
Ama sizin de yevmiyenizi nasıl ödeyeceğiz bugün bilmiyorum yani. Onu da konuşmadık yani.
Ne imal ettiysek onunla ödenir.
Sabah beri ödenir. Peki.
Benim iki gözüm sevgili abicim benim. Peki nerelere satıyorsunuz bunu? Yani sadece Türkiye mi yiyor? Biz mi biliyoruz bunun tadını?
Hayır, bunu Türkiye'nin dışında Avrupa ülkelerine başta Kanada'ya kadar, Avustralya'ya kadar gönderiyoruz ve birçok ülkeye ihracatımız var. Ülkemize döviz girdisi sağlıyoruz.
Bu nedir?
Bu makine, tabii şu anda sanayileşmiş durumdayız.
Nasıl makine?
Pişmaniyenin çekme makinesi. Elle yaparsak çok az ürün elde ediyoruz. Makineyle daha çok ürün elde ediyoruz. Yoksa Avrupa'ya satın.
Bu bir makine mi?
Bu makine tabii.
Makine yapabiliyor mu bunu?
Makine yapıyor tabii.
Abicim sen bana garezinle benim elimi yakıyorsun. Yapsa ya makine bunu.
Yani öyle her gittiğin yerde gösteriyorsun şovlarını. Burada da görelim dedik marifetin hünerini bakalım. Nasıl bir şey yapabiliyor musun, yapamıyor musun diye.
Abicim sen ne yapacaksın benim şovumu, benim marifetimi? Aslanlar gibi yapsaydık şunu, ellerimiz yanmasaydı.
Biraz yansın, işini makineyle yapacağız. Katlayın bakalım arkadaşlar.
Sen hayret bir şeysin. Evet. Abicim, abicim açsanıza makineyi ya. Ustam siz de hiç uyandırmıyorsunuz be ustam ya. Dalmışsınız orada. Aç abicim makineyi. Elimizi yaktırıyorsunuz burada. Allah eski ustalara güç kuvvet vermiş vallahi. Oh, oh be. Yaşasın teknoloji.
Evet.
Ne oluyor usta?
Şu anda malı koparıyoruz.
Neyi koparıyorsun?
Pişmaneyi koparıyoruz.
Ha, malı dedin de.
Yok, biz buna mal diyoruz, ondan dedim.
Mal böyle mi kopuyormuş ya? <laughs> Her gün bir şey öğreniyoruz. Buyurunuz.
Kendi aramızda öyle konuştuğumuz için öyle bir ağız alışkan.
Ürün diyelim dilerseniz.
Ben ürün dedim zaten, siz.
Evet, ürün.
Ürün kopuyor burada.
Evet, ürün kopup tezgah serilecek.
Evet, ürünü koparıyoruz şimdi.
Arkadaşımız onu tezgahlara serecek.
Çene açıldı maşallah. Ben konuşmam, ben konuşmam. Şunu bir öğrenin be abicim. 15 senedir burada çalışıyorsun. Bir öğrenin şunu ya. Her şey olmaz ki benden. Olmuyor usta yani. Ben bugün gidiyorum abicim yani. İşim var, gücüm var. Kütahya'ya giderim, Artvin'e giderim. Ben ömrüm pişmaniye yapmakla geçemez ki ya. Bak bir de son kez gösteriyorum bak. Alıcı gözle bak. Abi olmaz böyle ya. Allah, şurada yarım saattir takılıyorum, pişmaniye ustası. Canım iyi çek ya sen de. Oo! Oho! Heh. At canım onu orada. Heh. Tel tel ayrılacak bu. Patron geliyor. Abi bizim zam işi ne oldu ya? Bunu böyle soğuması lazım. Şöyle ters yüz ediyorsun, soğuyor. Heh. Sizi ilgilendirmez benim nasıl yaptığım. Ben sizin kırlentinize karışıyor muyum? Ya da bulaşığı nasıl yıkadığınıza karışıyor muyum? Bu belli usta işi bu. Bak merinos koyunun yünleri gibi oldu. Ne yapayım? Oldu, bulaşık varsa onları da yıkayayım ben. Onu aç bunu bir yere kadar hanım. Biz röportaj için geldik buraya. Bunu her şey ben aç... Oh! Eller bir bağlayın. Sunucu çay, siz oradan bak. Çay söyleyeyim size bir de. Oldu, çay söyleyeyim. Yok abi, bir daha imalathane yok abicim ya. Günlük imalatı biz yapıyoruz Eyüp'cüm ya.
O unu alacağız oradan. Ellerimizi unlayacağız ki ellerimizi unluyoruz yapışmaması için.
Sebep? Unlamadık henüz efendim.
Onunla unlayacağız ellerimizi. Daha sonra fincan dediğimiz bununla pişmaniyemize şekil vereceğiz ki elimize yapışmasın. <laughs> Tabii o biraz sert oldu.
Fincanı kim unutmuş burada? Ha? Unun içinde bir tane fincan var.
O sizin için hazırlandı. Şimdi kondu oraya.
Bu mu?
Evet.
Böyle bu kadar olacak mı un yani elimizde?
Biraz çok oldu tabii. Evet, onu şimdi şöyle iki elinize yaparsanız ben size tutayım onu.
Evet. Evet, pişmaniyemizin paketlenme aşamasında hanımefendilerle beraber ellerimizi unlamak suretiyle Bardağı alıyoruz, sonra ne yapacağımızı bilmiyoruz. Sorar mısınız ne yapacakmışız hemen yan tarafa sorar mısınız bir?
Evet, şimdi buradan pişmaniyemizden şöyle biraz alacağız. Onu şöyle telleyeceğiz.
Telleyeceğiz.
Evet, yani kabaracak.
Tel tel sırma bir saç.
Daha sonra
Üstelik Avrupa'yı bir havası var. Bence çok yakışacak Eyüp. Şeker gibi bir adam olacaksın. Canım. Yağmurlu havalarda bir tek bununla dışarı çıkmıyorsun Eyüp'üm. Sıcakta böyle şöyle attırırsın da hafiften. Böyle mi içine koyuyoruz hemen?
hayır, hayır. Şimdi böyle yapılan
Ya şunu bir versene Allah'ını seversen. Bir yapsana bir göstereyim. Hayır hayır. Nasıl?
göstereyim.
Gösterin.
Şöyle alacağız, koparacağız. Şöyle. Ondan sonra bu şekilde yapacağız. Bardaklarımız böyle böyle olacak.
Siz buna olmuş mu diyorsunuz?
Biraz yamuk oldu, kabul ediyorum.
Bu olmuşsa şu nedir? Şu nedir? Ayrıca bu hava nereden geliyor yani? Nedir bu havanız?
<laughs> Babamdan olabilir.
Babanız neci ki ne?
Ben şimdi biraz torpilliyim ya.
Niye babanız neci ki?
Sahibi on.
Nerenin sahibi?
Buranın.
Babanız buranın sahibi.
Sahibi. Evet.
Onun için böyle havalı havalı <laughs> olmuyor da bilmem ne de. Bir patron kızlığı durumu var.
Yok hayır, ben size yardımcı.
İşçisin sen, işçi kal.
Hayır.
Sar dedi pişmaniyeyi. Tamam hanımefendiciğim, lütfen ait olduğunuz yere, yukarılara bir yerlere gidiniz.
Tamam. Size ihtiyaç
Kendi arkadaşlarınızla spor arabalarla geziniz. Caddelerde yarış yapınız. Bırakın biz ameleler çalışalım. İşçisin sen, işçi kal. Sar dedi pişmaniyeyi. Efendim?
Melek Hanım her zaman yardımcı olur. Hiç öyle bir...
Sizde de kesin bir şeflik meflik durumu vardır.
Ben buranın yetkili gıda mühendisi.
Yetkili gıda mı? Var muhakkak bir şey var. Bir patrona yakınlık var.
Estağfurullah, hayır o anlamda demiyorum. Yani ben gerçeği söylüyorum.
Yok yok, var var. Öyledir öyledir öyledir.
Yani hepsi öyle.
Canım biz de Zekeriya Bey'i çok severiz.
Karanfil oylum oylum, leliyar leliyar geliyor.
Kim daha çok yapacak diye bir şey yok. Bazı arabalar vardır, yılda 800 adet üretilir fakat acayip pahalıdır. Önemli olan ne kadar ürettiğiniz değildir. Çok çocuk yapmak iyi bir şey midir yoksa iki tane çocuğu doktor mühendis yetiştirmek mi daha iyidir?
Ben iki tane yaptım bu arada.
İki çocuk.
Hayır.
Allah bağışlasın, kız erkek.
Ben bekarım Şoray Bey, bardak iki tane yaptım.
Yalnız tutmamış. Tutmamış. Şimdi bak, bakın, bakın.
Hadi. Evet.
Bak.
Bravo.
Budur.
Evet, kesinlikle. Bravo.
Uzun yolda yolumuz Bilecik Bozüyük arasında giderken biz, Karasu Nehri'nin yanından geçerken gene biz bizim gibi bir uzun yol yolcuları gördük. Ama onlar biraz daha konforlu galiba, biraz keyifli. Hayat böyle bir şey Eyüp. Uzun yola çıktın mı böyle çıkacaksın abicim. Araba, oh! Muhtemelen eşi yanında. Kimdir teyze bize Denizli'de demişti ya, kimdirsin sen? Cingen min, Cabar mı, nen demişti ya. Bir soralım bakalım. Merhaba. Nasılsınız? Kaldık orada. Merhaba da kaldık. Merhaba. Yenge Türkçe biliyor musun? Arabanın plakasına bir bakalım. Arabanın plakasında Deutschland. Are you German?
Yes.
Can you speak English?
A little bit. Yes.
Me too. Would you please sit down?
Yes. But my English is not perfect. Sorry.
Me too, buddy. What's your name?
My name is Burkhard. Burkhard.
Bogart?
Yes.
Humphrey surname?
No, no.
Bogart.
Burkhard. It's an old German name.
Really?
Yes.
We think the German name Hans, Klaus,
Yes, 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 yes. It's the same.
başka ne vardı Alman ismi ya? Michael, Beckenbauer, Michael canım.
Schumacher.
Schumacher, Matthäus, Matthäus, Balak, Mehmet Scholl, <laughs> Mehmet Tesin.
Yes.
And your name?
Sabine.
Sabina. Where are you come from?
Now we come from Syria. We travel along.
Syria?
Yes.
In African?
Yes, from Damascus.
İskenderun.
Iskenderun.
İskenderun üzerinden gelmişsin.
Yes, and then we go to Göreme, Nevşehir, Konya, Pamukkale, and now we are here. And we are on the way back to Germany. In summertime we won't be back in Germany. Then we are 2 years on the road. We was in, yes.
2 years. Really?
Yes, we start, we go to France and Spain, and then to Morocco, Mauritania, Mali, Ghana, Togo, Benin.
Are you...
And then we come back to Libya and Egypt, Jordan, Syria, and now we are here in Turkey.
Efendim bu arkadaşlar Almanya'dan yola çıkmışlar. Fransa, Fransa'dan sonra İspanya. İspanya'dan sonra Fas'a geçmişler oradan. Libya, Bingazi, Mısır, Mısır'dan sonra Suriye'ye geçmişler. Eski bir askeri araçmış bu.
A lot of things.
Biz de istihkamken bunlardan vardı. Köprü kurma araçlarıydı bunlar. Bir Alman aracıdır kendisi. Yeni tank yapmış, kendisi dizayn etmiş bu arabayı. Bir ev haline getirmiş. Why do you make a travel this your car?
Why?
So, we are interested about the world. We want to see all countries. We want to see what the people make, who they live. We want to speak with people. We want to understand the different cultures. And I want to make my own, build my own mind. I don't want to see it in television, or I don't want to listen. I want to make it by myself.
Evet arkadaş anladığımız kadarıyla sıkılmış. Dünyayı bir atayım kendimi demiş yollara. Bir şöyle dere kenarlarına geleyim demiş. Değişik insanlar tanımak, onlarla konuşmak, değişik kültürleri tanımak için yola çıkmışlar. We started this right. Do you know what is writing?
Yes, it's mean Allahu Akbar.
Allahu Allahu Ekber.
Allahu Akbar. <laughs> I hope I'm not, I cannot speak Arabic. I hope it's mean, you know it.
No, no problem. Burada Allahu Ekber yazıyor. When did write it on?
Yes, it was for before 2 years in Morocco.
Fas'ta yazdırmışlar efendim. Would you please say this?
I, on which place?
Allahu
Allahu Akbar.
Ekber. <laughs> Okay. Yolda kaldığınızda sizi çekecek bir çekme halatı. Önde de efendim kum tepelerine vesairelere karşı sizi koruyabilecek bir tampon teçhizatı var.
Şimdi yar kapısı mandallı, mandalını kırmalı, içeriye girmeli, yar olduğun bilmeli.
All my stuff to repair my car. Yes.
Burası tamir seti.
Like this or like this.
Arabanın tamir seti.
Here it's
Atölyesi daha doğrusu.
my to cook sugar, flour, like this.
Burası kiler, mutfak tamir seti. Arabanın yaşaması için gerekli olan lojistik destek merkezi. Sıcak suyu, soğuk suyu var. Burası duş. Evin girişinde hemen giriş holde sizi bir duşhane karşılıyor. Duşunuzu burada alıyorsunuz. Sıcağı, soğuğu var.
Yes. And this is my toilet.
Burası da tuvalet. Ayıptır söylemesi. Kenef. Sevgili seyircilerimiz. Hacetinizi af buyurun. Buraya yapıyorsunuz. Tuvalet ve banyodan sonra içeride bakalım bizi neler karşılıyor.
Mandalını kırmalı, içeriye
Burası yatak odası, burası oturma grubu. En diyorum. Burası da lavabo, hemen burası da kitchen.
kapısı mandallı, mandalını kırmalı, içeriye girmeli,
Nice to meet you. Nice to meet you.
Okay, thank you. The same to by me.
Okay. Maybe see you later.
Okay.
Belki sonra görüşürüz bu macera tutkun aileyle. Sonuçta aynı işi, aynı güzergahtayız. Onlar yolda, biz yolda. Leblebi deyince akla Çorum leblebisi geliyor ya. Sanıyorum biraz yanlış. En azından eksik. Çünkü leblebi deyince akla kelimenin tam anlamıyla Tavşanlı da geliyor. Tavşanlı'da leblebi sektörü almış başını gitmiş. Leblebi koydum tasa kız annem, kolay gelsin. Doldurdum basa basa kız annem de doldurdum basa basa kız annem.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sefa geldiniz.
Nasıl?
Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür. Yok, konser nasıldı diyorum ben.
Çok mükemmel, mükemmel.
Çok çok teşekkür ederiz.
Kendiniz gibi sesiniz de güzel.
Yok, ben Eyüp'ün sesini daha bir tuttum ama yani. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz efendim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Allah'a çok şükür. Şimdi Tavşanlı'yı biz biliriz, duyarız. Leblebi deyince de hiç darılmaca gücenmece yok. Kusura bakmayın. Tüm Tavşanlılardan özür diliyoruz. Aklımıza Çorum gelir. Bir marka leblebi de.
Evet.
Bir de geçen gittiğimizde Denizli Serinhisar'da dediler ki aslında leblebinin en iyisini biz yapıyoruz. Çorumlular sadece marka dediler. Çorum'a leblebi Serinhisar'dan gidiyor dediler. Çorumlular da dediler ki olur mu öyle şey dediler. Leblebinin en kralını biz yaparız. Serinhisar'da sadece daha fazla nohut var dediler. Tavşanlı'da leblebi ne zaman başladı?
Şimdi tavşanın leblebi mahallesi Yıldırım Beyazıt'a dayanır. Yıldırım Beyazıt zamanından beri tavşanımızda leblebi vardır. Çorum'da leblebi yoktur. Serinhisar'da var, Denizli'de var, Tavas'ta var, Sandık'ta var. Ama Çorum'da maalesef yoktur.
Yok vardı canım, şimdi ben Çorum'un avukatlığını yapmayayım da yani.
Orada biz kavurup satarlar onlar. Leblebi çiğden, nohuttan leblebi yapmazlar. Hiç böyle bir imalatı bulamazsınız Çorum'da. Bizim nohudumuzun şeyi de değişik, cinsi de değişiktir. Yani her nohuttan leblebi olmaz biliyorsunuz.
Öyle mi? Ben bilmiyorum.
Evet, bunun...
Bence her nohuttan leblebi olur diye biliyorum.
Evet, hayır. Pişen nohuttan leblebi olmaz. Pişen nohudu, bizim nohudumuzu sabaha kadar tencerede kaynatsan yumuşaltamazsın. Böyle sert nohuttur. Leblebilik nohut.
Nedir tavşan leblebisinin diğer leblebilerden farkı?
Bizim tavşan leblebisi kaba oluşudur. Lezzetinde damak özelliği farklıdır. Örneğin mesela elinizle böyle sıktığınız zaman un olur. Ben göstereyim size buradan.
Yok.
Bak. Yapabiliyor musunuz?
Ah.
Tamam.
Ah.
Böyle böyle, evet. Bu leblebinin kalitesidir.
Yani bir leblebiyi aldık, sıktık, un haline gelmedi.
Evet.
O leblebi yenmez mi?
Yenir. Yenir ama bu şekilde olursa bayatlamaz leblebi.
Uzun süre mi dayanıyor böyle olduğu zaman?
Çok uzun süre dayanır. Çok uzun süre dayanır.
Nasıl yapıyorsunuz leblebiyi?
Leblebiyi nohuttan yapıyoruz. 30 çeşit leblebi yapıyoruz biz.
Şu leblebi değil midir? Bildiğimiz leblebi bu değil midir?
Otu aldığınız baktığınız tuz leblebi. Hemen yanındaki susamlı leblebi, o şekerli leblebi, o sade leblebi, orada meyveli leblebimiz var, 7 çeşit. Baharatlı leblebi var, haşhaşlı leblebi var. Orada bak ileride görmüş olduğunuz tarçınlı, portakallı, limonlu, naneli, frambuazlı, çikolatalı, o kakaolu, karanfilli, ne diyeyim, 30.
Kaç çeşit dediniz siz? 30 çeşit leblebi yapıyorsunuz.
Evet, evet.
En çok hangisi gidiyor? Yine klasik sarı leblebi mi gidiyor?
Evet, en çok sattığımız leblebi klasik sarı sade leblebi.
Peki efendim, leblebinin faydası ne? Leblebi yiyince ne oluyor?
Leblebi yiyince mesela mide yanmaları için, gastritler için ağrıyı hafifletici bir özelliği vardır leblebinin. Suyunu alır, hafifletici özelliği vardır.
Yani gastritiniz Allah korusun varsa,
Besin değerinden dolayı öyle şişmanlatma özelliği falan yoktur. Şişmanlatma ne kadar yerseniz yiyin. Açlığa faydası olur leblebinin. İşte böyle.
bir de şey derler böyle, aç karnına fazla leblebi yeme, yemek yiyeceksen tıkar derler. Var mıdır aslı astarı?
Vardır tabii. Tıkar diye değil de evet.
Tok tutar yani.
Yemeğe faydası olur. Yemeğe dayak. <laughs>
<laughs> Peki kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim efendim.
Kolay gelsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.